Selamlar, ben Kubilay. İki aydır Vigo'da çalışıyorum operasyon geliştirme kıdemli uzmanı olarak. Bugün Paketteyiz serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz. Ee, ama onun için önce ekipmanlarımızı almamız gerekiyor. Çok heyecanlıyım. Hadi ekipmanlarımızı alalım. Ekipmanlarımızı aldık. Punch'ımı çantaya koyuyorum. Buff'ımızı takalım. Montsuz olmaz. Çünkü korumalı. Çok heyecanlıyım. Şimdi siparişimizi alacağımız bölgeye gidebiliriz. Bölgemize geldik. Şimdi kendimi müsait alıyorum. Burada Vigo kuryesi yakalamışken hemen bir sohbet edelim dedik. Paketler nasıl gidiyor?
Allah'a şükür şu an iyi gibi yani. Devam ediyoruz. Ama şu an paketim var. Ben kaçsam daha iyi de olabilir. <laughs>
O zaman ben seni çok tutmayayım. Kolay gelsin.
Sağ olasın, kendine iyi bak.
Sen de. Şimdi siparişimizi almak için konuma geldik. Kolay gelsin. Teşekkürler. Şimdi siparişleri teslim aldık. Artık yola çıkabiliriz. Böyle gezerek çalışmak da çok güzel. İlk siparişimize geldik. Şimdi teslim edelim. Siparişinizi getirdim. Rica ederim. İyi günler. İlk siparişimizi teslim ettik. Şimdi uygulamadan teslime çekiyorum. Şimdi ikinci siparişimizi beklemek için bölgeye dönebiliriz. Tekrar geldik. İkinci siparişimizi bekliyoruz. Siparişimiz geldi. Şimdi teslim alıyorum. Kolay gelsin. Gidebiliriz. Motor kullanan biri için kuryelik gerçekten güzel bir meslek. Siparişiniz. Rica ederim, iyi günler. Şimdi son siparişimizi de teslim ettik. İşe alım merkezimize geri dönüyoruz. Bugün benim katıldığım Paketteyiz bölümünün sonuna geldik. E, paketlerimizi teslim ettik. Çok keyifliydi. Zaten motor kullanmayı da çok seviyorum. E, bütün kurye arkadaşlara bol paketler diliyorum. Kendinize iyi bakın.